Herkese merhabalar. Bugün elimize ulaşan Acer Nitro A N beş yüz on beş model laptopumuz kemerden elimize ulaştı. Sorunlarımız Windows belli bir zaman sonra açıldıktan sonra hızlı bir şekilde ısınıp daha sonra kapanması. Gelin birlikte bakalım. Nitro Sense uygulamasından baktığımızda C P U fanının sıfır R P M olarak göründüğünü görüyoruz. Fanlarla ilgili bir problem mevcut. Cihazımızı açtığımızda burada yapılan kötü bir işçilik var. Bu bloğun yukarıda kalmasına sebebiyet veriyor. Bu da ısınmaya yol açar. Aynı zamanda bu tarafta da gerginlikten ötürü kopma mevcut. Bu da bloğun havada kalmasına sebep veriyor. Bu da ısınmaya yol açıp buradaki fanın yüksek R P M'lere dönüp bozulmasına sebebiyet veriyor. Şimdi bu sorunların tamamen çözümünü yapıp müşterimize geri teslim edeceğiz. İşlemlerimiz bitti. İki fanımız da olması gerektiği R P M'de çalışıyor.